Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Bugün Almanya Ifo İş İklimi Endeksi beklentilerin altında zayıf yansırken işletme beklentileri ve mevcut değerlendirmede beklentileri karşılayamadı. Yatırımcılar Avrupa Merkez Bankası'nın güvercin mesajından etkilenmeye devam ederken Euro dolar paritesi bir on sekiz civarında tutunmaya çalışıyor. Yükselişte bir on sekiz otuz beş direncini ve düşüşte bir on yedi yirmi desteğini hedef alabiliriz. Sterlin tarafına geldiğimizde sterlin dolar paritesi bir otuz yedi elli üzerinde fiyatlansa da alıcılı ataklar sınırlayıcı olduğu için baskı devam ediyor. Koronavirüsün ekonomik etkilerine ilişkin endişeler İngiliz sterlinini hala biraz baskılarken nispeten A B D doları güvenilir liman olarak görülüyor aynı zamanda. Parite için satıcılı seyirde bir otuz yedi otuz iki desteğini ve alıcılı ataklarda bir otuz dokuz seksen sekiz direncini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde öncelikle dolar endeksi yeni haftaya satıcılı başlarken dolar kuru da piyasa açılışıyla sekiz elli üç seviyelerine kadar gerileyerek yaklaşık bir haftanın en düşük seviyesinden alıcı buldu. sekiz altmış seviyesi altında baskılamaya devam eden dolar T L kuru için düşüşün devamında sekiz otuz sekiz desteğini ve yükselişte sekiz yetmiş sekiz direncini takip ediyor olacağız. Altın tarafında ise A B D Çin ticaret görüşmelerinin gergin şekilde başlaması yatırımcıların duyarlılığını azaltırken tahvil getirilerindeki oynaklık ons altını etkilemeye devam ediyor. Değerli metal için alıcılı ataklarda bin sekiz yüz on bir ve akabinde bin sekiz yüz yirmi yedi direncini, geri çekilmelerde ise bin yedi yüz doksan beş desteğini hedef alabiliriz. Petrol tarafına geldiğimizde koronavirüsün yeni varyantının talebi düşüreceği endişesi petrol fiyatını yetmiş iki seviyesi altında baskılamaya devam ediyor diyebiliriz. Satıcılı seyrin tekrar ağır basması durumunda yetmiş doksan altı desteğini ve olası toparlanmalarda yetmiş iki seksen iki direncini Batı Teksas petrolü için takip ediyor olacağız. Endeks tarafında ise geçen hafta ciddi yükselişler kaydettikten sonra yeni haftaya hafif satıcılı giriş yapan DAX endeksi on beş bin beş yüz üzerindeki kalıcılığını korumaya devam ediyor. Yükselişin devamında on beş bin dokuz yüz yirmi direncini ve düşüşte on beş bin yüz altmış desteğini hedef alabiliriz. Son olarak kripto tarafına geldiğimizde geçen hafta küresel hisse senedi piyasalarındaki sert düşüşle otuz bin doların altına gerileyen Bitcoin yeni güne e-ticaret devi Amazon'un dijital para ödemelerini kabul edeceği açıklamasıyla yükselişle başladı. Haziran ortasından bu yana en yüksek seviyeye ulaşan Bitcoin için yükselişin devamında kırk bin dolar direncini ve düşüşte otuz altı bin dolar desteğini hedef alabiliriz. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.